Değerli kardeşlerim, sıra şimdi de anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmesine geldi. Yani neye geldi? Türkiye Cumhuriyeti'nin sonuna. Tabuta son çiviyi çakmaya geldi. Kim açıyor bu tartışmayı? A K P yönetimi. Kime açtırıyor? Mecliste defolu bir partiye, Hüdapar'a. Peki bu Hüdapar başkanı kimdir? Soruyorlar ki siz Hizbullah'a terör örgütü diyor musunuz? Hayır demiyorum diyor. P K K'ya terör örgütü diyor musunuz? Hayır demiyorum diyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin terör örgütü olarak tanıdığı iki terör grubuna da bu kişi terör örgütü demiyor. Yine bu kişi Atatürk'le ilgili bir soruya Atatürk'ü koruma kanunu var, söyleyemem diyor düşüncelerimi. Yani hakaret etmek istiyor aslında ama oradan kaçmaya çalışıyor. Türkiye'nin üniter yapısına karşı, bayrağına karşı, diline karşı, varlığına karşı, laikliğine karşı, üniter yapısına karşı oğlu karşı bu adamlar. Bunlar bölücü gruplar, bunlar terör grupları. Bunların mecliste yer alması zaten utanç verici, utanç verici. Türkiye kendi bindiği dalı bunlara kestiriyor. Bizden aldığı paralarla bunlara maaş veriyoruz. Bunlar da bölücülük, P K K'cılık, Hüdaparcılık, Hizbullahçılık yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Şimdi bu kişilere bu tartışmayı açtırmaya çalışıyorlar. Basınımız yüz karası. Demiyor ki kardeşim senin bu tartışmada yer alabilmen için önce hele önce bakalım şu terör gruplarını terör grubu de. Bunu dedirtmiyor. Direkt onlardan demeç alıp yayınlıyor. Değerli kardeşlerim, bunlar Türkiye'nin düşmanları. Bunlar bu yurdun düşmanları. Türk milletine bunlar silah çeken adamlar. Hizbullahçı kimdir? Domuz bağıyla insanları öldürenler gelip demokrasiyi savunabilirler mi? Ülkede cirit atanlar, P K K'cılar, Hizbullahçılar, IŞİD'ciler, Nusracılar Türkiye'nin iyiliğini isteyebilirler mi? Türkiye'de hem bölücüler hem rejim düşmanları el ele vermiş şu anda Türkiye'yi dağıtmak istiyorlar. Ve Türk milleti izzeti nefsine helal getirmemek için yek, yek vücut bir şekilde bunların karşısına dikilmeli. Anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmesi ne demektir? Türkiye'nin ortadan kaldırılması demektir. Bu adamların konuşturulması da teröre yardım ve yataklıktır. Bu adamın bizzati kendisi terör örgütlerine terör örgütü demeyerek teröristlik yapmaktadır. Bunu destekleyenler, bunun elinden tutup havaya kaldıranlar da bununla aynı statüye gerilemiş bulunuyorlar. Türk milleti büyük bir mücadeleye başlayacak. Bu mücadele Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana yapılan en anlamlı mücadele olacak. Çünkü rejimi değişiyor, toprakları parçalanmak istiyor, anayasası dağıtılıyor, içerisinde Göçmenistan'a dönüştü resmen. Resmen bir operasyona maruz kalıyoruz. Ve bunu yapanlar din adına, iman adına, Allah adına, kitap adına ve güya ülke adına yapmaya çalışıyorlar. Vatan, millet, Sakarya adına yapmaya çalışıyorlar. Ve bunu yaparak Türkiye'yi dağıtmak istiyorlar. Buna engel olacağız.
Bu adamlara bu tartışmaları yaptırtmayacağız. Bunlar ağızlarını açtığı zaman önce terörü kına bakalım diyeceğiz. Bunlar onu kınamadan onlara laf konuşturmayacağız. Türk milleti olarak bu resmen bu savaşa hazır olmamız lazım. Bu defa düşman içeride. Düşman içeriden. Eskiden dışarıdandı, içeriden taşeronları vardı. Şimdi düşman doğrudan rejime, doğrudan ülkeye, doğrudan Türk milletine dönük bir düşman yapılanması var ve bizim buna karşı bir duruş sergilememiz gerekmektedir.